Fitne kapısı kırılalı birkaç yıl olmuştu. Müslümanları kendi içlerinde birbirlerine düşüren, önüne aldığını yakan ve kavuran fitnenin ateşi durdurak bilmiyor, İslam dünyasında büyük kargaşaya ve çalkalanmalara sebep oluyordu. Şeytan işini iyi yapıyor ve yapmaya devam ediyordu. Şeytan oyununu öylesine geliştirmişti ki şimdi iki Müslüman ordusunu birbirine kırdırıyordu. Peygamberin damadı ve ilmin kapısı olan Hazreti Ali Cemel vakasından sonra Kufe'ye yönelmişti. İslam'ın durumu hakkında endişeli ve mahzundu. Çünkü henüz bir birlik sağlanamamıştı. Hazreti Osman'ın da katilleri bulunamadığı gibi kardeşim dediği sahabeler bu karışıklık dolayısıyla şehit olmuştu. Bununla beraber münafıkların çetin oyunlarıyla İslam yara almaya devam ediyordu. Hazreti Ali bu durumların hepsini düşünüyordu. Cemel vakası bir hakikati ortaya koymuştu. Ümmette iki başlılık fitnelere sebep oluyordu. Müslüman kanı dökülüyordu. Müslümanların artık birlik olması ve bir halife etrafında toplanması ve bu karışıklıklara son vermesi gerekiyordu. Hazreti Ali'nin hilafetine muhalif olarak Suriye bölgesini idare etmekte olan Muaviye ve taraftarları kalmıştı. Hazreti Osman'ın akrabası olan, onu çok seven Hazreti Muaviye ve arkadaşları davalarının Hazreti Osman'ın intikamını almak olduğunu söylüyorlardı. Onun katilleri her kimse suçluların tespit edilip cezalarının verilmesi konusunda gerekli hamlenin yapılmadığını iddia ediyor ve kendilerinden başka bu konuda kimseyi basiretli veya ehil görmüyorlardı. Muaviye'ye göre Hazreti Osman'ın kanı yerde kalmamalıydı. Fitneleri önleyecek hamle adaleti izafiye ile, yani suça karışan herkesi toptan cezalandırmaktı. Bu da demekti ki kurunun yanında yaş da yansa bu yapılmalıydı diye düşünüyorlardı. Halbuki işler öylesine karışıktı ki Medine'ye Hazreti Osman'a isyan etmeye gelen gruptaki herkes Hazreti Osman'ın şehit edilmesine karışmamış, bir kısmı bunu duyduğunda dehşete kapılmıştı. Cahilliklerinden ötürü provoke edildiklerini fark ettiler ve bir kısmı orada bulunmaktan dahi pişman olmuştu. Tüm isyancı grup bazı kabilelere sığınmışlardı. Töreye göre sığındıkları kabileler de onları vermiyordu. İşte işler burada iyice karışıyordu. İsyancıları koruyanlar da cezalandırılmalı mıydı? Yoksa Hazreti Ömer ve Hazreti Osman dönemindeki gibi tam bir adalet, mutlak bir adalet uygulanmalı ve herkes suçu ölçüsünde mi ceza almalıydı? Hazreti Muaviye ile Hazreti Ali'nin temelde fikir ayrılığının sebebi buydu. Hazreti Ali hak haktır. Küçüğüne büyüğüne bakılmaz. Ferdin hakkı feda edilmez. Birinin hatasıyla başkası mesul olamaz diyerek tam adaleti savunuyordu. Bugün ehli sünnet alimlerimizin de ortak kanaati budur. Hazreti Ali bu konuda haklıdır. Fakat iki tarafta içtihat etmişlerdir. Hazreti Muaviye'nin ve taraftarlarının da niyeti İslam'ın menfaatiydi, Hazreti Ali'nin de.
Fakat Muaviye ve taraftarları yanılmıştı. İçtihatta hata eden bir sevap, isabet eden iki sevap alır. İçtihat ettikleri mesele siyasete intikal ettiği için muharebe çıkmıştır. Bu yüzden ölen de öldüren de iman ölçüsünde şehittir demişlerdir. Fakat şu an 1400 sene öteden hadiselere bakıp yorumlamak kolay. Olayların içinde olsak her şey o kadar farklı olurdu ki. O gün münafıklar sazı eline almış, her yerde fitne ateşini yakıyorlar. Düşünün, Medine kaynıyor, Şam kaynıyor. Hz. Muaviye'nin yönettiği bölge tüm ümmetin nüfus olarak yarısının yaşadığı bir bölge. Böyle büyük bir coğrafya. Orası galeyana gelmiş. Hazreti Osman'ın eşi Naile kopan parmaklarıyla beraber Hazreti Osman'ın şehit edilirken üstünde olan kanlı gömleğini de Muaviye'ye göndermiş. Kanımızı yerde bırakma, kanımızı sen savun diyor. Bir yandan da tansiyon sürekli yükseliyor. Hazreti Ali bu yüksek gerginlikle idarede hatalar yapılabileceğini düşünerek Hazreti Muaviye'yi görevden almıştı. Kaldı ki zaten isyan edilmişti. Fakat Hazreti Ali'nin Suriye'ye tayin ettiği yeni vali Süheyl bin Hüneyf'in Suriye'ye girişi engellenmişti. Hazreti Muaviye, Hazreti Osman'ın Dimaşk'a gönderilen kanlı gömleğini caminin minberine astırıp halktan onun kanını dava etmek için biat aldı. Askerler bu kanlı gömleğin önünde ağlıyor. Hazreti Osman'ın intikamı alınıncaya kadar yataklarında uyumayacaklarına ve yıkanmayacaklarına dair yeminler ediyorlardı. Şam'da böyle bir rüzgar esiyordu. Hazreti Ali Hazreti Muaviye'ye elçi gönderdi. Fakat elçi elleri boş geri döndü. Hazreti Muaviye Hazreti Osman'ın katillerinin öldürülmesi dışında hiçbir teklifi kabul etmeyeceklerini net bir şekilde bildiriyorlardı. Bu ısrarı gören Hazreti Ali artık müdahale etmek durumunda olduğunu fark etti ve hazırlıklara başlamıştı. Cemel vakasının Hazreti Ali'nin üstünlüğüyle sonuçlanmasıyla birlikte Hazreti Ali, Hazreti Muaviye'ye muhacir ve ensarın kendisine biat ettiğini, onun da kendisine biat etmesini istediği için tekrar elçi gönderdi. Hazreti Muaviye'nin Hazreti Osman'ın katillerinin meselesi hallolmadan hiçbir şekilde sulh etmeyeceği belliydi. Elçi elleri boş olarak Kufe'ye döndü ve Suriye halkının Muaviye ile birlikte silahlandıklarını, yeminler ettiklerini Hazreti Ali'ye bildirdi. Hazreti Muaviye bir süre sonra Hazreti Ali'ye Hazreti Osman'ın katilleri kendisine teslim edilirse biat edeceğini, aksi takdirde kendi ordusuyla beraber müdahale edeceğini bildirdi. Aslında Hazreti Muaviye'nin derdi de İslam'ın kuvvet bulmasıydı. İslam'ın maruz kaldığı fitnelerden Medine yönetiminin attığı adımları veya atmadığı adımları sorumlu görüyor ve kendi hamiyet duygularıyla fitnelerin bu şekilde önünü alacağını düşünüyordu. Öte yandan tüm halkın da talep ettiği gibi kendisi de canından çok sevdiği Hazreti Osman'ın kanının yerde kalmasına tahammül edemiyordu. Onun gibi melek ruhlu, naif bir insanın öldürülmesi Hazreti Muaviye'ye o kadar dokunmuştu ki adaletin sağlanması adına bütün bunları göze almıştı. Hazreti Ali Mısır, Kufe ve Basra valilerine hazırlanmalarını emretti. Suriye'ye yürüyüp Şam yönetiminin ikilik çıkarmasının önüne geçilmeliydi. Yoksa bedeli felaket olabilirdi.
Her geçen gün fitneler uzadıkça uzuyor, bu ikilikten münafıklar istifade ediyorlardı. Merkezi hükümete tam destek verip itaat sağlanıp tek vücut olarak fitnelerin üstüne gidilmeliydi. Yoksa bu ikiliyi fırsat bilen münafıklar yoğun propaganda çalışmaları yapıyorlar, her krizi köpürtüyorlardı. Sorunlar çözülemeden büyüyor ve kanser gibi de yayılıyordu. Hazreti Ali'nin ordusuyla yola çıktığını gören Hazreti Muaviye de heyetiyle uzun istişareler yaptı. İki tarafta savaş çıkmasını istemiyorlardı. Kardeş kanının Cemel'de dökülmesi onları perişan etmişti. Fakat canları pahasına hak ve hakikat bildikleri doğrultuda da adım atmaları konusunda fevkalade bir mesuliyet hissediyorlardı. Hazreti Muaviye de taraftarları da ordusuyla birlikte Irak istikametine doğru yola çıktı. Münafıklar da boş durmuyor, iki tarafı birbirine karşı kışkırtıyorlardı. Her zaman yaptıkları gibi. İki tarafın orduları Zilhicce ayının ilk günlerinde savaşın yapıldığı bölgeye ulaştı. Kan dökülmemesi için dualar ediliyordu. İlk gece su kuyularının kontrolü Muaviye ve askerlerinde olsa da Hz. Ali daha sonra buranın kontrolünü ele geçirdi. Hz. Ali daha sonraki günlerde o hakkaniyetini gösterecek, susuz kalan Hz. Muaviye ve ordusunun su içmesine izin verecekti. Bu düşmanca bir hissin olmadığını gösterir. Hz. Ali sulh olması için her yolu deniyordu. Tekrar Müslüman kanı aksın ve münafıklar sevinsin istemiyordu. Hz. Ali elçiler göndererek, elçiler yollayarak onları birliğe ve Müslümanların topluluğuna girmeye çağırsa da bir cevap alamamıştı. Ufak çatışmaların ardından Muharrem ayının sonuna kadar mütareke sağlansa da barış yapılması konusunda bir gelişme bir türlü sağlanamıyordu. Elçiler gidip geliyor, sürekli bir çıkış yolu aranıyor fakat iki grubun da anlaştığı bir nokta bulunamıyordu. İki taraf da hak gördüğü içtihadından vazgeçmiyordu. Şahsi menfaatler değil, dertleri İslam'ın geleceğiydi. Fakat münafıklar boş durmuyor, zeminde cirit atıyorlardı. Sinirleri geriyorlar. Bu şekilde de tansiyon gittikçe yükseliyordu. Ve maalesef savaş hazırlıkları başlamıştı. İki Müslüman ordusu Cemel'de olduğu gibi yine karşı karşıya gelecek. Münafıkların ve şeytanın istediği gibi yine Müslüman kanı dökülecekti. Artık savaşı durdurabilecek bir görüşmede kalmamıştı. Hz. Ali savaş başlarken askerlerine çatışmayı başlatan taraf olmamalarını, kaçanları ve yaralıları öldürmemelerini, evlerine girmemelerini ve kadınlara asla dokunmamalarını talimat verdikten sonra gönderdiği bir heyetle bir kez daha Muaviye'yi ikna etmeye çalıştı. Teklif maalesef kabul edilmedi ve Sefer ayının ilk günü savaş başladı. Çatışmalar 6 gün boyunca devam etmişti. O kadar ilginç bir tablo yaşanıyordu ki kardeş kardeşle dövüşüyor. Namaz vakti gelince beraber abdest alıyor, beraber namaz kılıyor. Hatta şehitlerinin cenazesinin namazını beraber kılıyorlardı. Hatta Muaviye'nin taraftarları Hazreti Ali'nin kemalatından dolayı onun arkasında namaz kılmak için koşup yetişiyorlardı. Fakat kader bu ya, birbirlerini böylesine seven kardeşler aynı dertle, yani İslam'ı koruma derdiyle bu sefer karşı karşıya gelmiş, birbirlerine kılıç çekmişlerdi. Kaderin enteresan bir cilvesi yaşanıyordu. Allah sonraki gelecek ümmetlere örnek olmaları ve sonradan gelenlerin ders çıkarmaları için en zor imtihanları sahabelere yaşatmıştı. Son çatışmalar sırasında peygamberin ilk yıldızlarından annesi ve babası İslam'ın ilk şehitlerinden olan Ammar bin Yasir, Hz. Muaviye'nin ordusundan birkaç kişi tarafından şehit edilmişti. Bu durum Muaviye'nin birliklerinden bazılarının sarsılmasına ve olumsuz etkilenmesine sebep olmuştu. Çünkü yıllar önce Peygamberimiz onun şehit edilişiyle ilgili bir haber vermişti. Peygamberliğin daha ilk yıllarıydı. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın İslam davetini ilk kabul eden kahramanlar Resulullah'ın semasında parlayan ilk yıldızlar olarak ortaya çıkıyorlardı. Bunlardan birisi de babası ve annesi İslam'ın ilk şehitlerinden olan Ammar bin Yasir'di. Ammar'a kızgın çöl kumlarının altında demirden gömlekler giydiriliyordu. O kavurucu sıcaktan ilikleri eriyen Ammar bir de ateşle dağlanıyordu. Derisine kızgın demirler batırılıyordu. İşkencelerden bayılan Ammar gözünü açınca peygamberimizin yanında buldu kendisini. Resulullah, Allah'ım Ammar ailesinden kimseye cehennem azabı tattırma diye dua ettikten sonra Ammar'a, ey Ammar, sen bu işkencelerle ölmeyecek, uzun bir müddet yaşayacaksın. Senin ölümün azgın ve zalim bir topluluğun eliyle olacak dedi. İşte bu hadisi hatırlayan Muaviye ordusundaki Müslümanlar bocaladı. Fakat Amr bin As bunu tevil etti. Hepimiz değil, sadece onu öldürenler bagidir, yani azgındır dedi. Ammar bin Yasir'in şehit edilmesine çok üzülen Hazreti Ali orduyu şiddetli bir taarruza geçirdi. Bu taarruz karşısında Şam ordusu dağılma noktasına gelmişti. Bu durum karşısında Şam ordusu komutanı, Arap'ın dahilerinden olan Amr bin As bir şeyler yapılması gerektiğinin farkına vardı. Aklına müthiş bir fikir geldi. Kimin yanında musaf varsa onu yukarı kaldırsın emrini verdi. Kimi eliyle kaldırıyor, kimi mızraklarına bağlayıp kaldırıyordu. Bu emri yerine getiren askerler aramızda Allah'ın kitabı hakem olsun diye bağırmaya başladılar. Amr bin As'ın bu taktiği tutmuş, işe yaramış. Iraklı askerler de, Hazreti Ali'nin taraftarları da Allah'ın kitabının yaptığı çağrıya icabet edelim demeye başlamışlardı. Çünkü hiç kimse Müslüman kanı akmasından hoşnut değildi. Herkesin içi cızlıyordu. Hazreti Ali savaş kazanılmak üzereyken, fitne önlenmek üzereyken çözülme olmasın diye çok uğraştı. Ama askerler de karşı tarafın taktiğine kapılarak aramızda Kur'an hükmetsin dedi. Halbuki Hazreti Ali ne kadar da haklıydı. Zaten o halifeyken Kur'an'la hükmetmiş oluyordu. Hazreti Ali bu durumun bir savaş taktiği olduğunu askerlerine ne kadar anlatmaya çalışsa da başarılı olamadı. Zaten savaştan yorulmuş ve akrabaları olan dindaşlarına da kılıç çekmekte tereddüt eden ordudaki askerler bu durum karşısında savaşı bırakma noktasına gelmişlerdi. Bunun üzerine Hazreti Ali savaşı durdurmak zorunda kaldı. Bu noktada durup biraz düşünmek gerek. Kader neden böyle bir hadiseye müsaade etti de kardeş kavgası yaşandı? Dikkat edin. Şeytan hep aynı yerden bizi avlıyor. Habil ve Kabil'in arasına girdiği gibi, Hazreti Yusuf'un kardeşleri tarafından kuyuya atılması gibi şeytan hep kardeşi kardeşe düşürüyor. Emsalimizle imtihan olunuyoruz. Cemeller, Sıffinler, Kerbelalar hala bitmedi. Sürekli devam ediyor aynı sahne.
Sürekli Müslümanları birbirine düşüren münafıklar var. Sahabe neslinin hususan böyle bir imtihan yaşamasında pek çok hikmet var. Ama bizlere ders olması en önemli yönüdür. Bunlardan ders çıkarmamız lazım. Bir hikaye gibi dinlememeliyiz. En çetin imtihanları Allah onlara yaşattı. Bu şekilde yaşatarak bakın ve ders çıkarın demiş oldu. Fakat asla bu mesele Muaviye ve taraftarları hata ettiler diye o yüce sahabelere yanlış sözler söylemeye bizi itmemeli. Böyle bir hataya düşmemeliyiz. Yoksa o zaman kılıçlara bulanan kanlar bu zamanda senin diline bulanmasın. Üstad Bediüzzaman'ın ifadesiyle aslında Hz. Ali ile Hz. Muaviye'nin muharebesi hilafet ve saltanatın muharebesidir. Hz. Ali ahirete bakan en küçük meseleye dahi dünya siyasetinin en büyük meselesini tereddütsüz, pervasız bir şekilde feda ederek takva ve azametle amel etme yolunu seçti. Karşı taraf ise dünya siyasetini takip ederek saltanat ile İslam'ı güçlendireceklerine kanaat getirerek ruhsatla amel etmeyi tercih ettiler ve bu noktada hataya düştüler. Her ne kadar Muaviye içtihadında hata da etse kader göreceksiniz ki ileride ona hilafet imtihanını yükleyecek, o vazifeyi ona verecek ve onun döneminde de İslamiyet çok geniş coğrafyalara yayılacak. Bunu da unutmamalı. Milyonların belki imanına vesile olunacak. Ayrıca hata da etseler içtihat ettikleri için bir sevap alırlar. Bundan bahsetmiştik. Ölen de öldüren de imanı ölçüsünde şehittir demiştik. Bunu unutmamak gerekir. Bir şekilde artık savaş bitmişti. Hazreti Muaviye maksadının aralarındaki anlaşmazlığı Kur'an'ın hakemliğine başvurarak çözülmesi gerektiğini söyledi. Bunun üzerine iki tarafı temsil etmek için iki hakem seçilecek ve halifelik meselesi bu sayede çözüme kavuşturulacaktı. Hazreti Muaviye tarafının hakemi Amr bin As olarak bildirildi. Hazreti Ali ise Abdullah bin Abbas veya Malik bin Haris el-Eşteri'yi düşünüyordu. Fakat başta Eşas bin Kays gibi önde gelen bazı isimler, onu tahkime zorlayan isimler bu defa Ebu Musa el-Eşari'den başkasının hakemliğini kabul etmemekte direndiler. Yoğun ısrarları sonrası Hazreti Ali bu isteklerini de kabul etti. Ardından iki tarafın da hakemlerinin kurallarını belirlediği tahkimnameyi hazırlamaya başladı. İşte İslam tarihinde hakem olayı diye adlandırılan durumda adını bu olaydan almaktadır. Tahkimname çalışması başladıktan sonra ordular şehirlerine dönmüştü. Artık iş hakemlerdeydi. Hakemler iki kez toplandı. İlk toplantıda Hazreti Osman'ın haksız yere öldürüldüğüne, masum bir şekilde öldürüldüğüne dair karar aldılar. Bu konuda fikir birliği gerekiyordu ve bu karar alındı. Fakat ikinci toplantıda kimin halife olacağına dair bir fikir birliği sağlanamadı. Görüşmeler sürerken maalesef beklenmedik bir gelişme oldu. Çoğu Temimlilerden 12.000 kişiye yakın bir grup la hükme illa lillah, yani hüküm ancak Allah'ındır ayeti varken Allah dışında hakemler belirleyerek Allah'ın hükmünün dışına çıkıyorsunuz. Hepiniz Kafir oldunuz, bidat ehli oldunuz diyerek bu durumu kabul etmedi. Böyle bir güruh ortaya çıktı. Ve Küfe'ye dönüş sırasında Hz. Ali'nin ordusundan ayrılarak Harura'ya çekildiler. Ve burada gelişerek ehli sünnet düşüncelerine birçok aykırılığı barındıran hariciler zümresini oluşturmuş oldular. Günümüzde de onların kalıntıları maalesef hala varlar. İnsanların doğru yoldan sapmalarına sebep oluyorlar. Bu sapkın grup çokça kan döken, cahil ama zulmüne Kur'an'ı alet eden bir zümreydi. Haricilerin hem karakteristik özelliklerini hem de nasıl olduklarını Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadislerinde haber vermişti. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın Huneyn ganimetini dağıttığı esnada bir kısım kabileleri İslam'a ısındırmak için fazla fazla pay vermişti. Ve Beni Temimlerden gözleri çökük, yanakları çıkık, alnı ileride, gür sakallı, saçlarını kazıtmış, paçalarını kıvırmış biri öne geldi. Peygamberimizin kıyafetini yırtarcasına çekiştirip onun üstüne yürüyerek Allah'tan kork ey Muhammed, adaletli ol dedi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu edepsizlik karşısında öfkelendi. Yazıklar olsun sana. Ben adil olmazsam kim adalet eder? Ben Allah'a karşı gelirsem kim itaat eder dedi. Düşünebiliyor musunuz bu zihniyeti? Ne kadar ahmakane, ne kadar edepsiz. Fakat bakıldığında onlardan daha iyi namaz kılan, daha takvalı yok sanırsınız. Heyhat. Hazreti Ömer de bu durum karşısında birden celallendi. Ya Resulallah, izin ver bunun boynunu vurayım dedi. Ama Resulullah Aleyhisselatü Vesselam izin vermedi. O bedevi arkasını dönüp giderken Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Onun neslinden veya bunun arkasından öyle bir kavim türeyecektir ki onlar Allah'ın kitabını okuyacaklar fakat bu onların boğazlarından aşağı geçmeyecek. Onlar okun avını süratle delip geçtiği gibi dinden çıkıp gidecekler. Ehli İslam'ı öldürecekler, puta tapanlara dokunmayacaklar. Eğer ben onlara yetişseydim Ad kavminin öldürülüşü gibi onları muhakkak öldürürdüm, hiçbirini bırakmazdım dedi. Şefkat peygamberinin böyle sözler söylemesi çok manidar değil mi? Ne kadar büyük fitneye sebep olduklarını düşünün. Çok ilginç bir ifade. Okudukları Kur'an gırtlaklarından aşağı inmeyecek dedi mesela. Yani kalplerine inmeyecek, gönüllerine işlemeyecek, ayetlerin manasını anlamayacaklar, çarpıtacaklar, zahirine göre amel edecekler. Okudukları şekilde kalacak, içselleşmeyecek, yaşantıya aksetmeyecek. Çünkü İslam'ın sevgisi ve şefkati bu kişilerde yoktur. Sadece şekilcilik vardır. Herkesi kafirlikle itham ederler. Bugün oluşan terör gruplarının çıkış noktası da bu zihniyettir. Rabbim İslam'ı ve ümmeti bu tehlikelerden korusun. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Bunların bir takım taraftarları olacaktır ki kendilerini iyice dine vermiş gözükecekler. Herhangi biriniz onların namazını görse kendi namazını, onların oruçlarını görse kendi orucunu küçümseyecek diyor. Onlar Kur'an da okuyacaklar fakat okudukları Kur'an köprücük kemiklerine ileri geçmeyecek. Onlar okun yaydan çıktığı gibi dinden, İslam'dan fırlayıp çıkacaklar. Onlar, dikkat edin buraya, Müslümanlar tefrikaya düştüğü zaman ortaya çıkacaklardır. Bir adam görürsün ki onun pazularından birinde sallanan bir et parçasına benzeyen Bir fazlalık vardır buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Çok enteresan bir ifade. Eşkalini de tarif ediyor. Hadisi aktaran Said el-Hüdri radıyallahu anh şöyle diyor. Ben bunu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den işittiğime şehadet ederim ve yine şehadet ederim ki Ali bin Ebu Talip, Hazreti Ali onlarla çarpışmıştır. O esnada ben de yanındaydım. Bu adamın aranmasını emretti. Adam bulunup getirildi. Baktım aynen Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın tarif ettiği gibiydi. Birebir tıpatıp aynı. Bu gruptan bazılarının daha sonra şehirlerde bozgunculuk çıkarmaya, malları yağmalamaya ve insanları öldürmeye başladıkları haberi gelince Hazreti Ali Nehveran'da toplanan haricilere giderek onlara dağılmalarını ve bu düşüncelerinden vazgeçmeleri gerektiğini söyledi. Fakat vazgeçmeyen bu grup karşısında da savaş kaçınılmaz oldu ve Hazreti Ali bu harici kafilesini bertaraf etti. Bertaraf olan bu gruptan kaçarak kurtulan bir kısım nasipsizler hacda bir araya geldiler. Ümmetin bu ayrılığının sebebi bu üç kafirdir. Bunları öldürürsek ümmet rahatlar, birlik oluşur dediler. Dar akılları hem onları hem ümmeti bir karanlığa doğru çekiyordu. Ümmet Kerbela'ya uzanan fitneler silsilesinin en dehşetlilerinden biri ile tanışıyordu. Dünya bu kara ruhluların aldığı karar ile kararıyordu. Hazreti Ali, Hazreti Muaviye ve Amr bin As'ın öldürülmesi kararını alarak yola koyuldular. Zehirli kılıçlarını alarak şehirlere dağıldılar. Hazreti Muaviye bu suikastten ağır yaralı olarak kurtuldu. Amr bin As ise o gün hasta olduğu için, hastalandığı için yerine başka biri vekalet ediyordu ve vekalet eden kişi onun yerine öldürüldü. Amr bin As da bu şekilde kurtuldu. Hazreti Ali'ye gelince, Resulullah'ın biricik damadı, can yoldaşı, amcaoğlu, ciğer paresi Ali'ye gelince, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ona haber vermişti şehadetini. O da yıllarca, belki 40 sene hasretle beklemişti şehadeti. Sakalını başının kanıyla boyayacak bir adamı tarif etmişti Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Hatta kendi katilinin eşkalini duymuştu Nebiler Nebisi'nden. Şehit edilmeden önceki gün katilini görünce nasıl da tanımıştı Resulullah'ın tarifinden. Yanına çağırdı onu. Senin adın ne dedi. Adam söyledi. Hazreti Ali ona hayır yalan söylüyorsun, senin adın bu değil dedi. Adam bu sefer gerçeği söyledi. Abdullah İbni Mülcem'im ben dedi. Hazreti Ali ona ne niyet taşıdığını bildiğini söyledi. Adam giderken de işte bu kişi benim katilim olacaktır dedi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ona sormuştu. Ya Ali, önceki ümmetlerin en başı bozuğu kimdir? En şakisi kimdir? Hazreti Ali, Hazreti Salih'in devesini kesendir dedi. Salih peygamberin devesini kesen. Resulullah talebesinin doğru cevabından hoşnut olarak diğer soruya geçti. Peki bizden sonraki yıllarda gelecek en şaki, en eşkıya, en azgın kişi kimdir? Hazreti Ali gaybi olan bu meseleyi bilmiyordu. Allah ve Resulü daha iyi bilir dedi. O kimse seni şehit edecek kişidir dedi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Aylardan Ramazan ayıydı. Şehadetinden önceki son 3 iftarını oğulları Hasan ve Hüseyin'in evinde yapmış ve bir nevi helalleşmişti. Hazreti Ali'nin gözleri buğuluydu. Hali bir başkaydı. İftarda da tek lokma yemiş, geri çekilmişti. Evlatları bu halini görünce sordular. Bu ne hal babacığım, siz böyle yemezdiniz dediler. Hazreti Ali duygulu bir sesle, evlatlarım ben Rabbimle kavuşmaya gidiyorum. İstiyorum ki Rabbime boş bir mideyle gideyim.
Peygamber torunları bu sözü duyunca babalarının vuslat yolculuğuna hazırlandığını anladılar. Kılıçlarını sıyırdılar. Babacığım bize müsaade et, seni koruyalım dediler. Hazreti Ali beni yerdekilere karşı mı koruyacaksınız, göktekilere karşı mı diye sordu. Hazreti Hasan ve Hüseyin bu soruya karşı şaşırdılar. Yerdekilere karşı dediler ve Hazreti Ali cevap verdi. Unutmayın ki gökteki muvazzaf melekler kader kapılarını açmadıkça yerdekiler bana zarar veremez. Göktekiler kader kapılarını açtıklarında ise bütün yerdekiler birleşse de beni koruyamaz. Kaderin karşısında böyle bir duruşu vardı ve kadere iman eden kederden emin olur cümlesini yaşıyor gibiydi. Ramazan ayının 17. gecesi sabah namazını kılmak için evinden çıkan İmam Ali'ye oğlu Hasan tedirginlikle bakıyordu. Babasının farklı ruh haletini görmüş, meseleyi idrak ettikleri için üzülmüşlerdi peygamberin reyhanları. Babacığım bugün mescide gitmesen dediler. Hazreti Ali onları teskin etti. Kaderine yürüyordu Allah'ın aslanı. 63 yaşındaydı. Resulullah'ın vefat ettiği yaşta korkusuzca yürüyordu bir ömür yürüdüğü gibi. Peygamberin damadı adım attıkça yer gök titriyordu. Kainat nefesini tutmuş, dünya semaları şimdiden matem tutmaya başlamıştı. Sabahın karanlık vaktiydi. Hazreti Ali mescide ilk giren kişi oldu. Abdullah İbni Mülcem'in yüzüstü yattığını gördü. Kalk kardeşim, Allah böylesi yatmayı sevmez. Bu iblisin yatışıdır dedi. Kendi katiline bile nezaket gösteriyor, nasihat veriyordu. Arkasını döndüğünde o bedbaht, o akılsız, o nasipsiz, o bakışları gibi ruhu da kararmış adam Hazreti Ali'nin arkasına hızlıca sokuldu. Kılıcını kaldırdı ama indirirken neye mal olacağını bilmeden indiriyordu. Kılıcı İslam'ın kalbine saplanıyor, kılıcı adaletin pusulasına saplanıyor, kılıcı ilmin kapısını kapatıyor, ilme muhtaçları karanlıkta bırakan bir zulmeti getiriyordu. Kılıcını adeta fitnenin vücudu yapmış, masumiyetin bağrına saplıyordu. O kılıç zulmün sembolü oldu. Hazreti Ali başına kılıç darbesi alınca bağırdı. Bismillah ve billah ve ala milleti Resulillah, fustu bi rabbil Kabe dedi. Allah'a, onun adına, Kabe'nin Rabbine yemin olsun ki ben zafere kavuştum dedi. Saldıran nasipsiz Abdullah İbni Mülcem bu sözler karşısında dehşete kapılmış. Nasıl bir akılsızlık yaptığını anlamaya çalışıyor ama onu da anlayamıyordu. Evet, 40 yıldır hasretini çektiği şehadete yürümek için ölüm basit bir pasaporttan ibaretti Hazreti Ali için. Dünya hayatından başkasını yüreğinde tutmayanlar nereden anlayacaklardı? Fakat olan olmuştu. Felaket gelip çatmıştı. Cehaletin karanlığı ilmi baltalamıştı. Alimin ölümü alemin ölümüydü. Alem yasa boğulmuştu. Biricik Ali'sine ağlıyordu. Ali'siz dünya Resulullah'ın kokusunun dünyadan iyice çekilmesi demekti. Zira bir ömür Resulullah'ın izinden ayrılmayanlar o vefat edince Hazreti Ali'nin yanından ayrılmamışlardı. Ebu Hale'ye soruldu nedeni. Duymuyor musunuz? Ali'den Resulullah'ın kokusu geliyor demişti. Zalim kılıcını Hazreti Ali'nin başına vurunca afalladıktan sonra bağırdı.
Hüküm ve emir ancak Allah'a aittir ey Ali, sana ve arkadaşlarına değil diyerek kaçtı. Gözleri fitneyle ve cehaletle öylesine kördü ki karşısındakinin peygamberin damadı, peygamberin en sevgililerinden Hazreti Ali olduğunun farkında bile değildi. Oysa Resulullah'ın Ali bendendir, ben de Ali'denim. Ya Rabbi Ali'yi seveni sev, Ali'ye nefret besleyene sen de nefret et. Ben ilmin şehriyim, Ali de onun kapısıdır dediğini bilmiyor muydu? İlmin kapısı olan bu mübarek zatın Allah'ın kitabına ters karar vermeyeceğini göremiyor muydu? İşte öylesine bir cahillikti ki bu, gözler kendi doğrusundan başkasını göremezdi. İşte yine bugün aynı cehaletin, aynı körlüğün İslam adı altında nice insanları savaşa ve karmaşaya götürdüğünü görebiliriz. İnsanların devirleri geçiyor fakat cahillik yok edilmediği sürece maalesef baki kalıyor. Hazreti Ali darbenin ilk etkisinden sonra gözünü açınca sakalının kana bulandığını gördü ve gülümsedi. Oğulları vardı başında. Niye gülümsediğini sordular. Sadaka Resulullah dedi. Resulullah'ın müjdesi tahakkuk ediyor. Bu şekilde sakalımı kana bulayan biri tarafından şehit edileceğimi haber vermişti dedi. Aldığı yaranın ve bu yaraya sebep olan zehirli kılıcın tesiriyle yakın zamanda vefat edeceğini biliyordu. Suikast yapılacak kılıç 40 gün boyunca zehir sürülerek bilevlenmişti. Ona suikast yapan İbni Mülcem yakalanıp huzuruna çıkarıldı. O anda bile yalnızca adaleti düşünen Hazreti Ali, eğer ömrüm yeterse şer'i cezasını ben vereceğim. Eğer ölürsem sadece kısas yapılsın, katiyen işkence veya eziyet edilmesin dedi. Son nefesinde dahi hak için çırpınıyordu. Düşünün nasıl büyük bir iman, nasıl büyük bir adalet timsali. Kendi katiline bile adaletle hükmedene nasıl olur da Allah'ın kitabından saptığı iftirası atılabilir? Hazreti Ali etrafındakilere sordu. Halk sabah namazını kıldı mı? Hayır dediler gözyaşlarıyla. Hemen namaz cemaatle kılınsın dedi. Düşünün, son nefesinde dahi namazı düşünen bir kahramandı. Ve evlatlarına nasihatı şu oldu. Yavrularım, ben sevgililer sevgilisiyle buluşmaya gidiyorum. Ona kavuşmaya gidiyorum. Küfe'de beni bilinmeyecek bir yere defnedin. Üstümü toprakla örtün ki kimse orada mezar olduğunu bilmesin. Benden sonra sen ve kardeşin Hüseyin çok belalara uğrayacak, çetin günler yaşayacaksınız. Unutmayın, zorlukla beraber kolaylık vardır. Sabır nice başarıların anahtarıdır. Ve arkamdan matem tutmayın. Öyle bir yolun yolcusuyum ki bana üzülmeyin, sevinin. Ben yüceler yücesi Allah'a kavuşmaya gidiyorum. Yıllar yılı hasret yüreğimi yaktı. Ben dedeniz Resulullah'a kavuşmaya gidiyorum. Ben ananız Fatıma'ya kavuşmaya gidiyorum dedi. Hazreti Ali birkaç gün içerisinde en sevgilisine, Habibine, can dostuna kavuştu. Resulullah'ın Uhud Dağı'nda söylediği sözdeki son şehit de yerini almış oldu. Kerbela ızdırabına giden yolun son kısmına gelinmişti. Hazreti Hasan'ın hilafet dönemi ve Kerbela'ya uzanan yürek yakan hikayeyi bir sonraki videoda ele almak üzere. Allah'a emanet olun.